İyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Dilan Buğday. Bugün 7 Aralık 2023 Perşembe. ETV Ana Haber başlıyor. MHP Genel Başkan Yardımcısı ve Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir yerel seçimlere dair çeşitli açıklamalarda bulundu. Cumhur İttifakı'nın hedefinin 2019 yılında kazanılmayan büyük şehirleri kazanmak olduğunu belirten Özdemir, MHP'nin Kayseri'deki merkez ilçe isteğini yineledi.
Dolayısıyla bu yerel seçimlere dair öncelikli bizim hedefimiz merkezi yönetimle yerel yönetim arasındaki uyumun tesis edebilmesine yönelik bir netice almak.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Kayseri Milletvekili İsmail Özdemir, 2024 Mart ayında gerçekleştirilecek olan yerel seçimlere dair çeşitli açıklamalarda bulundu.
2019 seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın kazanamadığı büyük şehirleri kazanabilmek ve bu dönem bu büyük şehirleri Cumhur İttifakı anlayışı kapsamında yönetebilmek, temsil edebilmek. Burada pek tabii akıllara öncelikli olarak İstanbul, Ankara geliyor.
Özdemir, Cumhur İttifakı olarak hedeflerin 2019 yılında kazanılmayan büyük şehirleri kazanmak olduğunu söyledi ve muhalif belediyelerde verilen hizmetlerin sıkıntılı olduğunu kaydetti.
Buna benzer 11 tane ilde de yine Cumhur İttifakı dışında diğer siyasi partilerin temsiliyeti mevcut. Bu arada kalan 5 yıllık süreye de baktığımızda 2019 seçimlerinde Cumhur İttifakı'nın kazanamadığı büyük şehirleri kazanabilmek ve bu dönem bu büyük şehirleri Cumhur İttifakı anlayışı kapsamında yönetebilmek, temsil edebilmek. Burada pek tabii akıllara öncelikli olarak İstanbul, Ankara geliyor. Buna benzer 11 tane ilde de yine Cumhur İttifakı dışında diğer siyasi partilerin temsiliyeti mevcut. Bu arada kalan 5 yıllık süreye de baktığımızda ne yazık ki buralarda bilhassa Cumhuriyet Halk Partisi'nin sergilediği belediyecilik anlayışının vatandaşımızın derdine derman olmadığı da bizim tarafımızdan gözlemlenmiş durumda. Bir belediyecilik anlamında 5 yıldır neredeyse çivi çakılmayan bir yönetim anlayışı sergilendi. Ama bununla beraber hizmetin olmadığı yerde şaibeyle alakalı, şaibeli durumlarla alakalı çok fazla konuda kamuoyunu meşgul etti. Keşke etmeseydi. Vatandaşlarımızın artık bekleyecek sabrının kalmadığını düşünüyoruz. Hangi büyük şehirde, hangi siyasi partiler aday çıkaracak bu kesinleşmiş durumda.
Hangi büyük şehirlerde hangi siyasi partinin aday çıkaracağının da belirlendiğini sözlerine ekleyen Özdemir, MHP'nin Kayseri'deki merkez ilçe isteğini yineledi.
Buradaki temeldeki esas ölçümüz 2019'u korumak olacak. Öyle gözüküyor. Milliyetçi Hareket Partisi bu kapsamda aday çıkaracak. Hangi büyük şehirde, hangi siyasi partiler aday çıkaracak bu kesinleşmiş durumda. Buradaki temeldeki esas ölçümüz 2019'u korumak olacak. Öyle gözüküyor. Milliyetçi Hareket Partisi bu kapsamda aday çıkaracağı büyük şehirler olacak. Onların hazırlıklarını yapıyoruz. Kayseri konusunda da Milliyetçi Hareket Partisi yine Sayın Genel Başkanımızın ortaya koyduğu bu hedefler, talimatları ve aynı zamanda müşterek görüşmeler kapsamında biz de neler yapabiliriz anlayışıyla çalışmalarımıza başladık. Burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin yerel seçimlerde merkeze bir belediye alma isteğini çok açık ve net bir şekilde ifade ettik. Ana stratejimiz bizim buydu. 4 belediyeyi 2019'da MHP temsil etme sorumluluğu üstlenmişti. Allah hepsinden razı olsun. Şu ana kadar Akkışla'ya da bir müracaat gelmedi ama onun haricinde diğer bütün ilçelerde Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş, hakikaten davamıza emeği geçmiş, kendi ilçelerinde çok değerli hizmetleri bulunmuş belirli vesilelerle ve kamuoyunun bildiği, tanıdığı saygın, kıymetli isimler. Biz aday olmak istiyoruz, aday adayı olmak istiyoruz iradesini gösterdiler ve müracaatlarını yaptılar. Evet. Artık nerelerde Milliyetçi Hareket Partisi'nin aday gösterme sorumluluğu olacak? Onunla birlikte bu adaylarımız kim olacak sorusunu cevap bulmak üzere ikinci bir çalışma olacak. Onun da tarihini bekliyoruz. Kayseri'nin biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak vizyonun artık daha üst bir seviyeye çıkarılmasını bekliyoruz, çıkarılmasını istiyoruz. Ve bu anlamda da bu vizyona uygun adaylarla seçime gidilmesi ve milletimizin, Kayseri hemşehrilerimizin buna teveccüh göstermelerinin önemli olduğunu düşünüyoruz. İnşallah da bu anlamda arzu ettiğimiz netice vuku bulur.
Saadet Partisi Kayseri Kadın Kolları Filistin'de yaşanan olaylardan ötürü imza çalışması başlattı.
Saadet Partisi Kayseri Kadın Kolları, İsrail'in Filistin'de uyguladığı zulüm sonrasında değişik bir imza kampanyası başlattı. Saadet Partisi'nin düzenlediği imza çalışmasıyla Kürecik ve İncirlik başta olmak üzere Türkiye'deki Amerika ve NATO üslerinin kapatılması gerektiğini savunuyor. Konuyla ilgili çeşitli açıklamalarda bulunan Saadet Partisi Kayseri Kadın Kolları Başkan Yardımcısı Zekiye Paköz, Türkiye'de yabancı asker üsleri istemediklerini belirtti. Coğrafyamızdaki yabancı askeri üslerin Müslüman ülkelere kan ve gözyaşları getirdiğini savunan Paköz, bu üslerden yapılan operasyonlar nice masumların hayatını kaybetmesine, yaralanmasına, yurtlarından, topraklarından çıkarılmasına sebep olmuştur ve olmaya da devam etmektedir diye konuştu. Filistin'in işgali için İsrail'e destek veren yabancı askeri üslerin Türkiye'de olmaması gerektiğine değinen Paköz, Türkiye'nin ve bulunduğumuz coğrafyadaki tüm Müslüman ülkelerin güvenliğini tehdit eden Kürecik ve İncirlik üsleri başta olmak üzere ülkemizdeki tüm ABD ve NATO üsleri derhal kapatılmalıdır ifadelerini kullandı.
Pınarbaşı ve Sarız ilçelerine doğalgaz gelmesi için çalışmalar başlıyor. Kayseri Gaz 10 Aralık'ta çalışmalara başlayacak.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç'ın yoğun gayretleri ve çalışmaları ile kentin 16 ilçesi bir bir doğalgaza kavuşuyor. Bu kapsamda 10 Aralık günü Pınarbaşı ve Sarız ilçelerine doğalgaz çalışmalarının başlangıç töreni düzenlenecek. Kent merkezi ve ilçelerde ulaşım ve altyapı başta olmak üzere hemen her alanda proje ile yatırımlarını aralıksız bir şekilde sürdüren Kayseri Büyükşehir Belediyesi tüm ilçelerin doğalgaza kavuşması için kolları sıvadı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin de hissedarı olan ve 2003 yılından bu yana çalışmalarını sürdüren Kayseri Gaz, merkez dahil 12 ilçede 700 bine yakın aboneye doğalgaz hizmeti sunarken Felahiye ve Özvatan'a doğalgaz arzı verildi. İki ilçenin ardından Pınarbaşı ve Sarız'da da doğalgazın gelmesi için çalışmalar yapılıyor. 10 Aralık Pazar günü Pınarbaşı ve Sarız ilçeleri için doğalgaz altyapı çalışması başlangıç töreni gerçekleştirilecek.
Oruç Reis Kentsel Dönüşüm Projesi'nin ikinci etabı kapsamında 618 adet konutun temel atma töreni gerçekleşecek. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Büyükşehir Belediyesi ve TOKİ İşbirliği ile tamamlanan birinci etap Oruç Reis Kentsel Dönüşüm Projesi'nde 572 adet konutun anahtar teslimleri tamamlanmıştı. Bu doğrultuda hak sahipleri yeni konutlarına yerleştirilirken, Oruç Reis Kentsel Dönüşüm Projesi'nde ikinci etap içinde müjdeli haberi Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç verdi. Başkan Büyükkılıç, Oruç Reis Kentsel Dönüşüm Projesi ikinci etap kapsamında 618 adet konut için temel atma töreni düzenleneceğini duyurdu. Güvenli, sosyal ve ekonomik değerleri geliştirici ve afet riskine önlem alınacak nitelikte bir kentsel dönüşüm uygulaması olan Oruç Reis Kentsel Dönüşüm Projesi'nin ikinci etabı da hayata geçirilecek. İkinci etabın temel atma töreni 9 Aralık Cumartesi günü gerçekleşecek. Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Kayseri'de havacılık tarihinin yeniden yazılacağı Mehmet Altun Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi'nin yapım çalışmalarını yerinde inceledi.
Türkiye örnek olacak Mehmet Altun Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi'nin inşaatı tüm hızıyla ilerliyor.
Güzel bir projemizi size tekrar paylaşmak istiyorum.
Mehmet Altun Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi'nin temelinin atılmasının üzerinden daha çok geçmeden kaba inşaatı bitme aşamasına gelindiğini belirten Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu, Kayseri'nin en önemli liselerinden biri olacağını belirterek, burası bir fen lisesi gibi yabancı dilde eğitim verecek.
Daha önceden sözünü verdiğimiz Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi gördüğünüz gibi şu anda hızlı bir şekilde ilerliyor. Henüz daha 3 ay olmadan kaba inşaatı bitme aşamasına geldi. İnşallah burası Kayseri'nin en önemli liselerinden bir tanesi olacak.
11 atölyesi olan İHA'ların, SİHA'ların, roketlerin, füzelerin üretiminin yapılacağı, başarılı gençlerin yetişeceği güzel bir okul olacak.
Burayı sadece meslek lisesi olarak kesinlikle düşünmeyin. Burası bir fen lisesi gibi. İnşallah yabancı dilde belki eğitim verecek.
Burası uygulamalı eğitimlerinde olduğu, ayrıca öğrencilerin stajyerlerinde ayarlanabileceği bir lise dedi.
11 atölyesi olan İHA'ların, SİHA'ların, roketlerin, füzelerin üretimini yapacak başarılı.
Başkan Palancıoğlu konuşmasını şöyle sürdürdü.
Güzel bir projemizi size tekrar paylaşmak istiyorum. Daha önceden sözünü verdiğimiz Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisesi gördüğünüz gibi şu anda hızlı bir şekilde ilerliyor. Henüz daha 3 ay olmadan kaba inşaatı bitme aşamasına geldi. İnşallah burası Kayseri'nin en önemli liselerinden bir tanesi olacak. Burayı sadece meslek lisesi olarak kesinlikle düşünmeyin. Burası bir fen lisesi gibi. İnşallah yabancı dilde belki eğitim verecek. 11 atölyesi olan İHA'ların, SİHA'ların, roketlerin, füzelerin üretimini yapacak başarılı güzel kardeşlerimizin, çocuklarımızın, gençlerin yetişeceği güzel bir okul olacak. Millet Bahçesi'nin hemen köşesinde farklı bir şekilde inşallah burada Eğitimler verilecek, burslar ayarlanacak ve burası uygulamalı eğitimlerin de olduğu, hem stajyerinin ayarlanacağı hem çalışacağı yerlerin ayarlanacağı bir lise. Ama lise haricinde inşallah buradan mezun olanlar Allah nasip ederse Türkiye'nin en nadide üniversitelerinin en güzel bölümlerine, makine mühendisliğine, uçak mühendisliğine, bilgisayar mühendisliğine, farklı farklı mühendislik dallarına inşallah gidebilecek. Ama ben üniversiteye devam etmek istemiyorum, lise sonrasında çalışmak istiyorum diye derlerse de inşallah iş garantili buradan mezunlara inşallah imkan tanıyacağız. 21 okul yapıyoruz ama bu okullar içerisinde bizi en çok mutlu eden ve Türkiye'ye örnek olacak meslek lisemiz, Havacılık ve Uzay Bilimleri Lisemiz son derece önemli. İnşallah bu lisemiz bittiğinde zannediyorum en başarılı öğrenciler de buraya gelecek ve Kayseri'nin geleceğine inşallah tekrar imza atılacak.
İncesu'da yapımı gerçekleşen Türkiye'nin en uzun 3. Zipline Adrenalin Merkezi açılış için gün sayıyor.
İncesu'da hayata geçirilen bölgenin en uzun, Türkiye'nin ise 3. büyük uzunluğuna sahip olan İncesu Zipline açılış için gün sayıyor. Kayseri Valiliği ve İncesu Belediyesi işbirliğiyle yapımı tamamlanan merkezin çevre düzenleme çalışmaları tamamlandı. İncesu Belediye Başkanı Mustafa İlmek merkezi inceledi. Tesislerde çalışacak personelin uygulama eğitimine katıldı. Yapılan çalışmalar hakkında bilgiler alan Başkan İlmek artık açılış için gün saydıklarını belirtti. Zipline'ın son derece güvenli bir spor olduğunu da sözlerine ekleyen Başkan İlmek, yabancı turist için cazibe merkezi olacağını dile getirdi. 450 metre uzunluğundaki zipline yakında görkemli bir açılışla vatandaşların ve çevre illerden gelecek misafirlerin hizmetine sunulacak.
Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, kariyer günleri kapsamında Bahçeşehir Koleji öğrencileriyle bir araya geldi. Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın, kariyer günleri kapsamında Bahçeşehir Koleji öğrencileriyle bir araya geldi. Talas Belediyesi tarafından düzenlenerek Talas Sanat Galerisi'ne dönüştürülen Tarihi Ali Saip Paşa Sokağı'ndaki merkezde yapılan programa okul yöneticileri, öğretmenler, öğrenciler ve veliler katıldı. Gençlerin her biriyle tanışan Başkan Yalçın, sohbet havasında gerçekleşen söyleşide hayatından önemli kesitleri anlattı ve öğrencilere öğütlerde bulundu.
Bir, yabancı lisanınız çok iyi olmalı buradan giderken. Okulda ne kadar öğrettilerse ben o kadar biliyorum. Öyle değil. İkincisi, istediğiniz müzik aletini kullanın. Ama bir şey çalın ya, kullanın.
Bir de bu sizin için de geçerli. Hocalarınızın ve velilerinizin zorlamasına gerek yok. Mutlaka bir spor branşında lisanslı olun. Cumhuriyet'in 100. yılının gençleri olmak sizin için çok büyük bir ayrıcalık. Tebrik ediyorum. İleriki yüzyıllara ülkemizi siz taşıyacaksınız.
Efendim, asayiş haberlerimizle devam ediyoruz.
Kayseri İl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından yapılan operasyonlarda ruhsatsız tüfekleri il sınırları içerisine getirerek satmaya çalışan 3 şüphelinin adreslerine baskın yapıldı. Yapılan baskında 11 ruhsatsız av tüfeği, 8 uzun namlulu tüfek fişeği, 300 tabanca fişeği, 9 sahte altın ele geçirildi. 16 kuru sıkı tabanca ele geçirildi. Şüpheliler gözaltına alındı. Kayseri'de polis ekipleri kentin huzur ve güvenliğinin sağlanması için çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Kocasinan ilçesi Mimar Sinan Mahallesi'nde 7 aracın lastiklerini keserek kayıplara karışan şüpheli şahıs, Kocasinan İlçe Emniyet Müdürlüğü Suç Önleme ve Soruşturma Büro Amirliği'nce kamera görüntülerinden tespit edildi. Tespit edilen şahıs polis ekiplerinin çalışması doğrultusunda yakalandı. İl Jandarma Komutanlıkları ve İl Emniyet Müdürlükleri tarafından Kayseri dahil 73 ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik olarak Mercek 7 operasyonları düzenlendi. Operasyon sonucunda 1038 silah ele geçirilirken 1264 şüpheli gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyon anına ilişkin görüntüleri paylaşarak halkımızın huzurunu kaçıran organize suç örgütlerinin ve onlara silah temin edenlerin peşindeyiz. Onları adalete teslim etmeye kararlıyız. Operasyonları gerçekleştiren kahraman jandarmamızı ve kahraman emniyetimizi tebrik ediyorum dedi.
Türkiye Kupası 4. kademe maçında sahasında Vanspor'u konuk eden Kayserispor 4 golle turlayan taraf oldu. Temsilcimizin gollerini Baran Ali Gezek, Yiğit Emre, Mehmet Eray ve Hayrullah kaydetti. Süper Lig maratonunda dolu dizgin mücadele veren Kayserispor, Türkiye Kupası'nda da başarısını sürdürüyor. Bir önceki turda Iğdır Futbol Kulübü'nü eleyen Kayserispor, dün sahasında oynadığı 4. kademe maçında Vanspor'u mağlup etti. Maçın her iki yarısında rakip fileye ikişer gol bırakan Sarı Kırmızılılar bir üst tura çıkmayı başardı.
Sahaya Onurcan Piri, Dimitrios Kolevetsios, Arif Kocaman, Hasan Ali Kaldırım, Eray Özbek, Ahmet Malatyalı, Emre Çeltik, Mane, Baran Ali Gezek, Yavaka, Stephan Bahoken 11 ile çıkan Kayserispor'u golleriyle 14. dakikada Baran Ali Gezek, 19. dakikada Yiğit Emre, 65. dakikada Eray Özbek ve ikinci yarıda oyuna dahil olan Hayrullah Erkip 69. dakikada attı. Sahasında 4-0 kazanan Kayserispor, Türkiye Kupası'nda tur atlayan takımlar arasına girmeyi başardı.
Kayserispor'un takım kaptanlarından Dimitrios Kolevetsios sarı kırmızılı formayla 100. maçına çıktı. Kolevetsios'a 100 numaralı forma ve plaket hediye edildi.
Türkiye Kupası 4. eleme turunda sahasında Vanspor'u konuk eden Kayserispor'da kaptan Dimitrios Kolevetsios sarı kırmızılı formayla 100. maçına çıktı. İlk kez 19 Eylül 2020 tarihinde Alanyaspor'a karşı forma giyen Yunan futbolcu Süper Lig'de 92 ve Türkiye Kupası'nda da 8 kez görev aldı. Bu süreçte 3 kez gol sevinci yaşayan 32 yaşındaki futbolcu, Vanspor maçında dalya yaptığı için kendisine ismi yazılı 100 numaralı formayla plaket hediye edildi.
Süper Lig'de 15. hafta maçlarını yönetecek hakemler açıklandı. Kayserispor'la Pendikspor maçına Turgut Doman atandı.
Süper Lig'de 15. hafta maçlarını yönetecek hakemler belli oldu. Merkez Hakem Kurulu tarafından yapılan atamalar Türkiye Futbol Federasyonu tarafından duyuruldu. Buna göre Kayserispor'la Pendikspor arasında oynanacak maçı Turgut Doman yönetecek. Pazar günü Kayseri'de oynanacak maçta Turgut Doman'a Mustafa Sönmez'le Murat Şener yardımcılık yapacak. Maçın 4. hakemi olarak Mehmet Ali Özer atandı.
Efendim, bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte ETV Kayseri ekranlarında görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.